E, merhaba, Serkan ben. E, yani boykotla ilgili düşüncelerimi paylaşayım sizle. Yani önceki günlere nazaran çok büyük bir fark var arasında. E, ben arkadaşlarla da görüştüm. Birkaç kişi aradım. Yani onlarla da iletişimdeydim. Diğer yerlerde de aynı şekilde. Yani sadece market alanında değil, genelde bir şey var, hareketsizlik var. Yani çünkü işlerimiz bayağı düştü. Gelen arkadaşlar da yani genelde zaruri ihtiyaçlar alanlar oldu. Onlar için bile yani zaruri ihtiyacım da olsa ben bugün almayacağım. Bu boykota ben de eşlik edeceğim, ben de katkıda bulunacağım diye söyleyenler oldu. Bir gün sonra da olsa alışverişimi yaparım. Zaruri olmasının bir anlamı yok dedi. Yani halkın tepkisi yerinde bence. Çünkü yani durum onu gerektiriyor. Biz de destek veriyoruz ama mecbur buradayız. Bulmak zorundayız. Onun için yapacak bir şey yok. Ama destekliyoruz yani. Gönlümüz bu yönde. Bakalım ne olacak? Bekliyoruz hep birlikte. Önceki günlere göre kıyasla zaruri ihtiyaçlar dışında yani korkunç bir fark var. Yani sabahtan beri yani giren müşteri sayısı önceki günlere göre yani dörtte bir desem belki o kadar da yoktur. Bayağı fark etti yani. İnsanlarımız boykotu hep birlikte yani iştirak ettiler.
Ge- e, üniversite öğrencilerinin yaptığı bir boykotu sanırsam. Destekleyeyim üniversite öğrencilerini. Gençlerin yanındayım.
Ben boykota destek vermiyorum. Kesinlikle. Ben AK Partiliyim. Yani sonuçta AK Partili bir insanın boykota destek vermesi olur mu? Yani doğru da bulmuyorum yani. Ya bizim böyle ekonomiyi sekteye uğratmaya, sıkıntı yaratmaya kimsenin hakkı yok yani. Kısıtlamaya. Herkesin bir dünya görüşü vardır. Herkes birbirine saygı göstermesi lazım. Yani doğrusu bu olduğu için ben söylüyorum. Yani Türkiye'de bence bütünleştirici, böyle eylemlerden ziyade daha yapıcı, daha toparlayıcı bir anlayışa ihtiyacımız var. Ya bunlar gerginlik veyahut da kaostan bir şey çıkmaz. Özellikle ilimizin de bu konuda daha duyarlı olması lazım. Yani bu sürecin ben yani doğru bulmuyorum. Ben de aynı zamanda da bir AK Partiliyim. Daha fazla da yani söyleyeceğim fazla bir şey de yok. Teşekkür ederim.